Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Gâşiye suresi. Allah Celle Celaluhu Hel etâke hadîthul gâşiye. Hel etâke, geldi mi sana ey peygamberim? Hadîthu haberi gâşiye, her şeyi kaplayan felaketin haberi sana geldi mi ey peygamberim? Allah burada kıyametin haberinden bahsediyor. Her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? Vucuhun yevmeidin khâşi'a. Vucuhun yüzler vardır yevmeidin o gün khâşi'a zillete bürünmüş, perişan olmuş yüzler olacaktır o gün. Demek ki kıyamet geldiğinde, diriliş olduğunda kim Allah'a ve Resulüne dönmediyse perişan olacak, yüzü zillete bürünecek, perişan bir yüzü olacak, perişan bir hali olacak. Amiletün, amiletün nasibe. Amiletün onların çalışmaları, nasibe yorulmaları hepsi boşa gitmiştir. Niye? Çünkü Allah için değildi. Ne demek ki biz bu ayette şunu anladık. Biz ne yapıp ne etip niyetimiz hep Allah olacak. Eğer Allah olmazsa o çalışma, o yorulma hepsi boşa gidecek. Mesela kafirlerin yaptığı ameller boşa gidecek. Veyahut da riyakarlık için yapılan ameller boşa gidecek. Gösteriş için, riyakarlık için yapılan ameller boşa gidecek. Amiletun, onların çalışmaları, nasibetun, onların yorulmaları hepsi boşa gitmiştir. İşte biz de devamlı niyetimizi Ya Rab senin için, Ya Rab sen, Ya Rab sen, Ya Rab sen. Öyle olduğu zaman işte o çalışma ahirette bize fayda verecektir, o amel bize fayda verecektir. Amiletun nasibe, onların çalışmaları, yorulmaları hepsi boşa gitmiştir ve hiçbir fayda da vermeyecektir onlara. Malları, çoluk çocukları hepsi Allah'a karşı bir fayda vermez onlara. Bu tür insan, bu tür insanlar yani imansız insanlar, amelsiz insanlar, facirler nedir? Tasla naren hamiye. Tasla onlar atılacaklar. Naren ateşe, hamiye kızgın bir ateşe atılacaklar bunlar. Dünyaya geldin, Allah sana o kadar nimet versin, sen nimete donatsın, göz versin, el versin, ayak versin, yedirsin, içirsin. Nimetlerle seni donatsın, sen de kalk hep Allah'ın sevmediği şeyleri yap. Ne kadar acı bir şey bu, değil mi?
Hep Allah'a karşı gel. Hep Allah ne haram kıldıysa onu yap. Allah der bana secde et, etmez. Allah der ki bu faizi çekme haramdır, çeker. İçki içme, içer. Kumarı oynama, oynar. Bir de tövbe edip dönmesen senin yanında kar mı kalacak? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yani bunu çok söylüyorum. Aziz Müslümanlar, biz kul olmaya geldik. Dünyaya kul olmaya geldik. Biz dünyaya Allah Resulü, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a, anamız babamız ona feda olsun, ona tabi olmaya geldik. Biz İslam'a hizmete geldik. Onun için tesla naren hamiye, onlar kızgın tesla atılacaklar, naren ateşe, hamiye kızgın bir ateşe atılacaklar. O ateşten sonra tuska içirilir, min aynin cariye, kızgın bir kaynaktan onlara su içirilir. Bir de yani cehennemde sadece ateş yok. Ateş de var, kızgın su da var, ondan zemherir denen bir soğuk da var, zokkum ağacı da var. Yani çeşit çeşit azaplar var cehennemde. Çeşit çeşit. Evet, tuska içirilir. Min aynin, yani min ayn, min aynin aniye, kızgın bir kaynaktan onlara içirirler. Leyse lehum ta'am, leyse yoktur lehum, onlar için ta'am, bir yiyecek yoktur. İlla min dari, ancak diken, deve dikenlere benzeyen dikenler, sert, böyle ağzı paramparça eden dikenler onlara yedirilir. Bunlar yiyeceği dikenlerdir. La yusminu, beslemez. Yani o diken onları beslemez, vücutlarını beslemez. Ve la yughni min cu' ve açlığını da gidermez. Açlığını da gidermez. Ya Rabbi bu azaptan sana sığınırız ya Rabbi. İşte Allah diyor ki ben niye bunu anlatıyorum size? Sizin imanınız olmasa, İslam'ınız olmasa, namazınız olmasa, bana ve peygamberime olan sevginiz olmazsa, ha bu var sizin için. Ona göre dikkatli olun. Ondan sonra vucuhun yevmeidin na'ime. Vucuhun yüzler vardır. Yevmeizin o gün naime, nimet içinde, mutluluk içinde yüzler de vardır. Onlar kimlerdir? Salihler. Hiçbir şey onu Allah'tan alıkoymadı. Hiçbir şey onu namazdan alıkoymadı. Hiçbir şey onu din-i mübin İslam'dan alıkoymadı. Ha işte karşılığını ahirette tas tamam göreceksin. Vucuhun yüzler vardır. Yevmezin o gün naime, nimetler içinde, mutluluk içinde yüzler vardır. Mutlu yüzler vardır. Mutluluk içinde yüzler vardır. Lisa'yiha radiye. Allah ne güzel anlatıyor. Lisa'yiha radiye, yaptıklarından dolayı hoşnuttur o. Yani yaptığı ameller yapmıştı ya. Ha. O, o kadar mutlu oluyor ki hatta diyor ki keşke biraz daha yapsaydım.
Keşke biraz daha Rabbime kul olabilseydim. Keşke bir secdeyi daha fazla yapabilseydim. Bir tesbihatı daha yapabilseydim. لِسَعْيِهَا رَادِيَ, yaptıklarından dolayı hoşnutturlar. Yaptığı amellerden dolayı razıdırlar. Ondan sonra biz de demek ki niyetimiz hep Allah olsun ki yaptığımız amellerden ahirette razı olalım. Ama eğer ki niyet Allah değilse ondan sonra ne kadar pişman olur. Keşke ben Allah'a kul olsaydım. Rabbirci'uni, ya Rabbi böyle derler. Ya Rabbi geri dönder bizi. Lealli a'melu salihan fîmâ terektu. Ya Rabbi terk ettiğimiz, yapamadığımız amelleri işlemek için yalvarıyoruz, bizi dünyaya geri dönder. Allah diyor kella, yok öyle bir şey. Gelmez artık bu. Evet, lisa'yiha radiye, yaptıklarından dolayı hoşnutturlar. Fi cennetin aliye, bunlar yüksek cennetlerdedirler. La tesma'u fiha lâgiye, la tesma'u işitmezler fiha o cennete lâgiye, kötü bir söz, boş bir söz işitmezler. Demek ki cennette kötü söz yoktur. Kimse kötü konuşmayacak. İlla kîlen selamen selam, ancak selam selam diye birbirine selam verirler. Ondan sonra fiha o cennete aynun cariye, e, akan bir kaynak vardır. Cennetin meşrubatları. Fiha o cennette sururun merfu'a, surur koltuklar, merfu'a yükseltilmiş koltuklar vardır. Ve ekvabun ve ekvabun mevdu'a ve ekvabun kadehler, mevdu'a konulmuş kadehler vardır. Ve nemarikun mesfufe ve nemarikun nemarik yastıklar, mesfufe saf, mesfuf dizilmiş yastıklar vardır. Tabii ki cennet ehlinin elbisesi rengi nedir? Yeşil. Yelbesûne thiyâben hudra der Allah. Yeşil elbiseler giyecekler. Ondan sonra müdhâmmetan, o iki cennet yemyeşildirler. Müttekîne alâ rafrafin hudrin, yeşil yastıklara yaslanırlar. Ne keyif artık. Ölüm yok, hastalık yok, dert yok, keder yok, bıkkınlık yok, yorgunluk yok, gece yok, uyku yok, yaşlanmak yok. Artık sonsuz o şekil kalacaksın. Ne güzel. Ama Allah diyor ki şu üç beş sene günü de sabret. Bana ve peygamber, benim ve peygamberim çizdiği çizgiden çıkma. Evet, ve nemarikum ve nemarikum mesfufe dizilmiş yastıklar vardır. Ve ve zerabiyyun mebthûse, zerabi halı, mebthûse serilmiş halılar vardır.
Serilmiş halılar vardır. Gerçekten Allah az önce ne, ne anlattı? Cehennemi anlattı, ne kadar zor. Sonra cennete geçti. Zaten Kur'an üslubudur. Bazen diyelim ki Allah ya önce cenneti anlatır, sonra cehennemi anlatır. Ya önce cehennemi sonra cenneti anlatır. Gerçekten hangisi güzel? Elbette cennet güzel. Bu nimetler güzel. Ha o zaman demek ki mümin de Allah ve Resulünün yasak ettiği şeyde olmayacak. Efela yanzurune ilel ibli keyfe hulikat. Efela yanzurune, bakmazlar mı? Ne ilel ibli, deveye, keyfe hulikat. Deve nasıl yaratılmış bir bakmazlar mı deveye? Bir bakın ben deveyi nasıl yaratmışım. Sizi nasıl yaratmışım bir kendinize bir bakın. Yani insan çok uzağa gitmek gerek yok. Böyle güzel bir gözle bir kendine baksa Allah'ı bulacaktır. Allah'ın azametini bulacaktır. Bir kendine baksa. <clears throat> Efela yanzuruna ilel ibli keyfe hulikat. Deveye bakmazlar mı nasıl? Deve nasıl yaratılmış? Ve ile semai keyfe rufiat. Semavata bakmazlar mı? Nasıl semavat bile yükseltilmiş, bile durmuş. Ve ilel ardi keyfe nusibet. Ve ilel cibali keyfe ve ilel cibali keyfe nusibet. Dağlara bakmazlar mı? Keyfe nusibet, nasıl dikilmişler? Ve ilel ardi keyfe sutihat. Yere bakmazlar mı? Yer nasıl bile yayılmış? Fezekkir, ey peygamberim sen öğüt ver. İnneme ente muzekkir, sen ancak öğüt vericisin. Leste aleyhim bi musaytir. Ya Rabbi sen onlara, ey peygamberim sen onlara, onlara zorbacı değilsin. İlla men tevella ve kefer. Ancak kim yüz çevirirse, inkar ederse feyuazzibuhullahu azabel ekber. Allah onu çok, ona çok büyük bir azapla azap edecektir. İnne aleyna inne ileyna iyabehum, onların dönüşleri banadır. Sümme inne aleyna hisabehum, sonra e, onların sorgularını da, onların hesabını da bana aittir Allah Celle Celaluhu. Ben onların hesabını görürüm der Allah Celle Celaluhu. Amin. Allahümme Rabbe.